76'da İstanbul'da başladım toplamaya, sigara içiyordum. Gençlik hevesiydi. Erzurum var.
Tokat var. Ama Elazığ yazıyor. Elazığ festival. Daha doğrusu 48'den fazla burası. Yani bu 50 sene devirmiş bunlar.
50 sene devirmiş yani çoğu.
Yarım
50 yılı aşmış yeni harman sigarası. Bafra sigarası. Bitlis. Konya fuarı. Kıbrıs barış sigarası mesela. Ettim, ağrıyor başım. Kışlanın önünde serildi başım. Dostlar beni yad eyledi gülüm aman. Bu da beni, bu da beni. Kes beni, bu da beni. Zülfün ejderha olmuş, korkarım yuda beni. 75 yaşındayım. 76'da kalktım İstanbul'a gittim, çalışmaya gittim. Çimento fabrikasına. Burada çalışırken Topkapı pazarına gidiyordum, Topkapı'ya. Orada 30 yaşındayım, sigarayı kullanıyordum sigara. Gittim, çeşit çeşit sigaralar gördüm. Merak ettim, alıyordum. Aldım, aldım, birkaç tane aldım, içtim. Çeşit çeşit sigaralar geliyordu. Ondan başladım, dedim ben bunu şey yapayım, koleksiyon yapayım bu sigaralardan. Ondan sonra fuar sigaraları çıktı. Türkiye'nin fuar sigaraları çıktı. Yabancı sigaralar vardı.
Başladım toplamaya. 79 yılında şeye geldim, Elazığ'a geldim, döndüm oradan. Yine başladım toplamaya. Biraz topladım. 2006 yılında rahatsızlandım beyinden. Beyin damarı tıkandı. Buradan şeye götürdüler, Turgut Özal'a götürdüler. Oraya sevk ettiler, gittim oraya. Çocuklarım dedi içmeyeceksin. İçmedim. Attım şeyi. Sigarayı büktüm böyle. Kaldırdım attım. Dedim içmiyorum. Ondan sonra merak ettim. Dedim ben bunları toplayayım da millet görsün. Ben nasıl içtim bile oldumsa onlar da içmesinler. Hepsi dolu. Yani bu sigara paket yoktur. Hepsi dolu olarak. Cezaevine atmışım geçiyorum ya kimse içmiyor. Arkadaşlar görenime söylüyorum. Diyorum içmeyin. Bak ben içtim içtim. Ondan sonra vazgeçtim, hastalandım. Hastasız. Bak kansersin veyahut da hastalığın var, nefes darlığın var. İçme. Birkaç tane de vazgeçirdim. Ondan sonra işte bunları da böyle başladım bunları toplamaya. İşte getirdim, astım. Burada duruyorlar işte. Burada yarım asır var. Yarım asırdan belki daha fazla. 200 paketten de fazladır. 200 paket var. Görenler diyor sen nasıl sigara içiyordun, sen bunu bırak, içettin, buraya toplama içmiyorsun. Dedim ya ben bıraktım sigarayı. Ne alet olsun dedim, içmiyorum. Canımdan kıymetli mi bunlar? Çocuklarımdan kıymetli mi? Kaldım attım. İçmedim. O budur budur. Daha ağzıma vurmamışım. Bir eniştem vardı. Rahmetli oldu. Diyordum enişte içme sen bunu, içme. Alıyordum atıyordum. Şu harman dediğim yeni harman. Ben 60'ta 61'de 2,5 liraydı o para. O sigara. En pahalı sigaraydı. O zaman yabancı filtre sigara yoktu. Asker sigarası vardı, birinci vardı, Bitlis vardı. Derlerdi İstanbul Bafrası çıkmış, Jiletinin Bafra çıkmış. Merak ederdik, giderdik, onu alırdık. Orada öyle şimdi şu anda öyle sigara var ki paketi 100 lira. Ama şimdi bulamazsın. Yok. O sigaralar kalktı hepsi. Sigara içmezsin. Zararlı. Kime faydası var? Bana hiç faydası olmadı. Zarar oldu, faydası olmadı. Hem keseye zarar, hem cana zarar. Öyle diyeyim. Ha, 45 falan içtim yani. 15-16 senede de bırakmışım. Ağzıma vurmamışım. Gördüm arkadaşlarıma diyeyim ya içmeyin, içmeyin, içmeyin. Sağlığa zararlıdır. Bu sigaraları 2018'de gelen çok oldu. Dediler ki 20 bin lira vereyim mi? Dedim yok, vermem. 50'den aşağı vermem dedim. Bu zamlardan önce. Şimdi 100 bin lira. Çok isteyen oluyor. Ama vermiyorum. Hatıra. Kalsın, çocuklarıma kalsın hatıra. Bilsinler. Onlar da çocukların desinler bak dedem bırakmış. Siz de sigara mağara içmeyesiniz. Bak hapis etmişler.
Zalim kardeşim, dideme değme de.